Merhaba çocuklar, ben Gölcük KO-MEK Oyun Odası öğretmeni Ceyda Küçükateş. Bugün sizlerle mikrop deneyi yapacağız. Mikroplar temiz yerleri hiç sevmezler. Su ve bol köpüklü sabun ile ellerimizi yıkarsak hemen kaçarlar. Şimdi size mikropların nasıl kaçtığını göstermek için küçük bir deney yapacağız. Hadi başlayalım. Deney için kullanacağımız malzemeler su, sıvı sabun, karabiber, uygun bir kap. Suyumu kabımın içine dolduruyorum. Karabiberleri döküyorum. Bakın mikroplar nasıl kaçıyor. Evet çocuklar, evde kalın, sevdiklerinizle sosyal mesafenizi koruyun. Sağlıklı günler diliyorum.